Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cicilot ararım. Şimdi biz bugün Beygi Camping'e geldik. Yani burada böyle eğleneceğiz. Bayağı bir alan var. Şimdi gezeceğiz. Evet, ben de çok heyecanlıyım. Ben de. Chris ya, ben de heyecanlıyım. Niye öyle diyorsun? Bana ne, ben de heyecanlıyım. Heyecanımı anlatmam gerekiyor. İyi tamam, hadi anlat. Neyse şimdi görevli gelecek buraya bir tane ve bizi o yönlendirecek. Aynen. Merhaba hanımefendi. Ben hem güvenliyim hem de görevliyim. Yani güvenliyim diyorum ya. Hem polisim hem de güvenlikçiyim. Ha tamam, o zaman gezdirebilir misiniz? Evet, gezdirebilir misiniz? Tabii tabii, şöyle buradan başlayalım. Peki çocuklar gelin. Burada düşebilirsiniz. Peki şöyle gelin. Şurada böyle arılarla alan var. Yani bizim arılara alerjimiz var. Biz yaklaşmayalım. Buradan zıplamanız gerekecek. Anne ben korkuyorum. Korkak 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 korkak. Ya sen bana korkak diyemezsin. Ya sen de. Bana ne? Çocuklar. Şimdi sırası değil. Tamam anne. Hadi bakalım, ben sizi götüreceğim. Hayır, ben korkuyorum. Şu an biz burada bekleyelim. Hadi. Şöyle. Tabii şuraya atlayın çabuk. Ay. Şunu kaldıralım. Şunu takarsanız daha yararlı olur. Bal alacaksınız şimdi buradan. Merhaba küçük arılar. Anne anne. Korkmayın korkmayın beyefendi, iyi misiniz? İyi değilim. Görmüyor musun? Bal aldım şuradan. Tam yerine koymak daha mantıklı olur. Zaten çocukları bence buraya sokmamamız gerekir. Çünkü alerji kapabilirler. Bence buradan duralım. Oha! Oraya bak. Anne! Anne! Tamam korkma. Oy. Çok kötü. Çocuklar gelin bakın, dikkatli olun. Şöyle buradan da çıkma alanımız var. Şöyle göstereyim. Oo, ben çıkarım buraya. Ben de. Hayır oğlum sen gitme. O çıksın sonra sen git. Aa, anne bakın çıkıyorum. Evet, tuvaletin varsa kızım tuvaletini burada yapabilirsin. Gerçekten mi? <clears throat> Evet gerçekten. Tamam o zaman ben yapayım. Anne ben tuvaletimi bak en yüksek tepedeyim. Evet kızım görüyorum. Tuvaletimi yapayım ben.
Kızım. <laughs> Ay anca sıçabildim de pardon. Şöyle sileyim. Hanımefendi. Çok kötü kokuttunuz. Ay pardon. Çok kötü kokuttunuz. Sen ne dedin ya? Sen ne dedin? Pardon da. Benden sana ne? Sana ne ister sıçarım ister. Burası sıçmak için değil mi? Kızım. Anne ama bana ne biçim sıçıyorsun, kokuttun diyor ya. Allah Allah, kokutacağım tabii. Ne için orası var? Pardon efendim. Tamam, ben size o zaman başka yanları da gösterelim. Hihihihi. Aynen. Hadi bakalım. Öbür tarafa geçelim. Bu tarafta böyleydi zaten. Biliyorsunuz. Aynen aynen. Burada da bir camping alanımız var. Burayı en son yapacağız. Şimdi gelin şöyle şu tarafta işte böyle oturma alanları var burada. Yukarı çıkmak için burayı kullanıyoruz detaylı olarak. Ya da burayı bilmiyorum. Şurayı kullanıyoruz. Benim 2 dakika bir işim çıktı. Siz burada durun. Asla bu tarafa gitmeyin benden izinsiz. Peki peki. Gitmeyiz. Anne çok güzel buraya. Hayır çocuklar asla gitmeyin. Evet çocuklar asla gitmeyin. Gideceğiz. Yuppi. <laughs> Oha burası harika. Çocuklar hayır. Ay. Çocuklar buraya gelin. Buraya gelin dedim. Anne ne olur biraz daha. Kardeşim hazır mısın? Hazırım kardeşim. Aa kelebek. Ya bunlar çok güzel. Aynen. Çok iyi. Çocuklar ona fazla yaklaşmayın. Çok kötü o. Anne neresi kötü, şuna bak. Çok güzel. Ya, takip edelim hadi. Anne harika. Hayır çocuklar durun. Aa! Aa, anne ağacın içine girdi. Hayır çocuklar buraya gelin dedim. <laughs> Hadi gel gidelim Nikolaş. Hadi ağaca tırmanalım.
Ama çok sıçıyor.
Dostluğuma benim dostum.
3. Aa! Seni var ya ben. Seni var ya. Seni var ya gebertirim. Al şunu al. Al. Çocuklar tamam, hiçbir şey yok. Siz yerinizde kalın. Ya canım babam benim. Aynen canım babamış. Güzel babamış. Hadi. Beyefendi. Ne yapıyordunuz siz orada? Geziniyorduk ya. Ufak kaza oldu. Tamam. Gezdiniz yani, gördünüz her şeyi. Yok yok, tepeyi görmedik. O zaman tamam, ben göstereyim. Şöyle gelin. Şunlara dikkat edin bu arada. Şuraya az çok dikkat edin. Yani acayip şeyler olabilir. Bu tarafta zaten insanlar var. Bir şey yok yani. Muzlar var. Muz getirebilir misin? Tabii. Şöyle alın, yiyebilirsiniz. Tamam, teşekkür ederiz. Evet. Tamam, o zaman yukarı geçelim. Kim ilk önce başlayacak? Ben. Ben. Nicole ama Prudence, sen gelmek ister misin benimle? Hayır anne, ben tek bineceğim. İyi peki. Şöyle. Şunu değil mi? Hayır, oturmakta çok korkuyorum. Bir dakika. Peki. Yardımcı olayım şöyle. Ay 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 ay. Anne, beni de al. Ben sana demiştim. Şimdi olmaz. Peki. Hanımefendi, tekrardan buraya geri geleceksiniz. Dur, şu kızı da alın. Şu anda ben bineceğim. Yaşasın. Emziğimi tutar mısın baba? Tabii. Ay bir daha. Aa! Oha, çok eğlenceli. Tamam, şimdi de ben bineceğim sonra. Tamam ya. Ben bineceğim ya. Dur çık. Ya beni itekleme. Hayır, ikimiz birden binemeyiz. Ay düşeceğiz şimdi. Hayır binme. Abla baş. Ay dünyanın en güzel şeyiydi anne. Aynen, manzara çok iyiydi.
Prudence al bakalım emziğini. Tamam baba. Hadi ben biliyorum. Aha burası biraz yüksekmiş baba. Korkma, geleyim mi? Hayır gelme, ben kendim yapayım. İyi peki hadi. Ay harika. Çok iyi. Hadi bakalım. Siz de benim beyefendi ama kassız binmeyin. Bir dakika. Ben az önce o kızı kemersiz mi bağladım? Şöyle kemerinizi bağladım. Heh. Ben kassız geldim yalnız buraya. Çocuklar çok eğlenceli. Ay anne. Altıma sıçabilirim galiba ben. Oh no.